Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yine kaliteli, ucuz, çok düşmüş ve 8 kat potansiyeli olan iyi hisselerimizden bir tanesinin grafiğini inceleyeceğiz. Bilançosuna da göz atacağız. Bu hissemiz kaliteli demişiz çünkü aslında bilançosu iyi. Ucuz demişiz çünkü FK oranı, FD bölü FAVÖK oranı iyi. Çok düşmüş demişiz çünkü eski zirvesinden 4 kat aşağıya düşmüş durumda ve 8 kat potansiyelli demişiz. Bunun sebebine gelirsek eski zirvesine 4 kat mevcut fiyatını 4 ile çarptığımız zaman eski zirvesine ulaşıyor. Bir o kadar da uzun vadede yukarıya gitmesini beklediğimiz için toplam 8 kat potansiyeli olduğunu düşünüyoruz hissemizin. Hissemizin incelemesine geçmeden önce standart ne yapıyorduk? Ekranda bir yasal uyarı metnimiz vardı. Bunu okumanız gerekiyordu. Bunu okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Hissemizin şimdi grafiğini açtık. Grafiğini açtığımız zaman böyle bir Eyfel Kulesi gibi bir kule ile karşı karşıya kalıyoruz. Şimdi öncelikle nereye gidiyoruz? İsterseniz 2023'ün 5. ayına bir gidelim. Rally başlangıç dönemine. O günden sonra sadece 86 gün gittik. Daha mouse'umuzu elimize yeni aldığımız sırada ne gördük? 78 gün gitmekle birlikte %121'lik bir kar yaptığımızı gördük. Mouse'umuzu biraz daha sağa çektik. 139 gün gittik. 139 gün içerisinde hissemiz %235'lik bir getiri sağlamış. Biraz daha ileriye gittik ve 189 gün içerisinde %327'lik getiriyi gördük. Biraz daha gittik. En zirve noktaya mouse'umuzu cetvelimizin ucunu bıraktık ve 289 gün içerisinde %2079 oranını gördük. Arkadaşlar bu oran çok çok ciddi bir oran. Hissemiz ne yapmış? 20 kat yükselmiş. 20 kat yükselmiş bir hissede neye bakıyorduk biz? Bir spekülatif hareket var mı yok mu? Manipülasyon var mı yok mu diye bakıyorduk. İşte o %2000'i gördük ama net dönem karına baktığımız zaman 1-2000 küsür rakamını da burada görüyoruz. Yani bu adam yükselmiş. 2339 oranında bir yükseliş var net dönem karında. Bunu yapabilen adamın o kadar yükselmesi de gayet normal görünmekte.
Bunun haricinde FAVÖK değerine baktığımız zaman da %55 rakamını görüyoruz. Bu da çok güzel bir rakam. Satışlarını da artırabilmeyi başarabilmiş bir hisseyi inceliyoruz şu anda. Burada bir tane kırmızımız var. Yukarıdakini saymazsak finansal borçlar %178 diyor. Aslında çok ciddi bir rakam %178 ama bu net dönem karındaki absürt rakamın yanında çok cılız kalıyor. Yani hissemizde her şey güllük gülistanlık gibi durmakta. Çeyrekliklere baktığımız zaman bir miktar azalış görsek de nedir? Hissemizde farklı dönemlerde farklı atraksiyonlar olmuş. Örneğin 2023 12'deki seviyesine bakarsak yine bulunduğumuz konum çok çok iyi. Bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. 2024 3 bilançosuna bakıyoruz. 8 milyon 236 bin. Şimdinin bilançosu 11 milyon 271 bin. Yani bir önceki çeyreklik net kardan daha düşük seviyede olsak bile ondan bir öncekinin yine üstünde kalabilmişiz. Bir gelişme nihayetinde yine var. Hissemizde bir de FK ve FD bölü FAVÖK oranlarına bakacak olursak FK değerimiz gayet uygun bir yerde diyebiliriz. Yani RSI'ye burada çok bakmıyorum. RSI 55 gösteriyor. 30 rakamından uzakta, alım fırsatı yok gibi dursa da grafik bize aynı şeyi söylemiyor. Grafiğimizi açtığımız zaman hissemiz ne kadar düşmüş isterseniz ona bir bakalım. Hissemizin yukarıdan en zirveden tutup cetvelimizi aşağıya çektiğimizde gördüğümüz şey nedir? Hiçbir şey. Çünkü cetvelimizi tutamadık, aşağıya da çekemedik. Bilgisayarımızda bir kasma durumu mevcut. Ama ya başarmışız, biraz geriden geldi cetvel. 245 gün içerisinde hissemiz %71 oranında düşmüş arkadaşlar. Bu çok ciddi bir rakam. Yani sizde bir 1 milyon varsa ne olmuş? 299'a düşmüş, 200, 290 bine sermayeniz düşmüş durumda. Bu hisse biraz can yakmış mı? Evet, yukarıda yakalanan insanlar için biraz can yakmış. Ama hissemiz halen kaliteli ve halen ucuz duruyor. İşte henüz hissemize giriş yapmayanlardan iseniz şu mavi çizgiye özellikle bir dikkat edin. Bu mavi çizgiye nerede geliyoruz ilk? 2024'ün 6. ayında dokunuyoruz. Daha sonra 7. ayda, 8. ayda dokunuyoruz. 9. ayda, 10. ayda tekrar dokunmuşuz. En son ne zaman? 12. ayda ve Ocak 2025'te tekrardan buraya dokunuyoruz. Bu mavi çizgi nedir arkadaşlar? 15,95 seviyesi. Hissemiz defalarca farklı aylarda, farklı yıllarda 15.95'e dokunmuş. Bunun da altına düşmemiş.
Bunun altına düşmemiş oluşu gayet güzel bir durum. Ve buraya yakın mıyız? Evet, yakınız. En son yine Ocak ayının 15'inde dokunduktan sonra hissemiz yükseliyor. Hafif bir düzeltme endeksteki düşüşle birlikte hissemiz de düşmüş. Fakat son iki gündür yükselişe geçmiş. İki indikatörümüz Ocak ayının 23'ünde al sinyali vermiş. Diğer indikatörümüz de Ocak ayının 24'ünde al sinyali vermiş. Hissemiz günü hangi seviyede kapatmış? 17,09. 17,09'a bir çizgi koyacağız arkadaşlar. Ve bu çizgimizin nerelerden geçtiğine bir bakacağız. Önemli bir dip noktası var mı yok mu? Yani geldiği yer aslında çok önemli bir yer değil. Tamam, bir dip noktasına değmiş ama biz ne istiyoruz? Öncelikle hissemizin şu en sonki oluşturmuş olduğu tepe noktasına bir değmesini, dokunmasını istiyoruz. O da nedir? 17.59 ya da 17.41. O seviyeye hissemizin bir dokunmasını, dokunduktan sonraki tepkisini de izlememiz gerekiyor. O seviyeyi kırıp yukarıya çıkma ihtimali aslında daha yüksek gibi duruyor. Hissemizin tam bir yükselişe geçmesi, hacimli ve hızlı bir yükselişe geçebilmesi için de hissemizin 18,94 seviyesinin üstünde kalın mum ile günü kapatması gerekiyor. Bunu yaptığı takdirde hissemizde çok hızlı bir hareketlenme yukarıya doğru görmemiz gerekir diye düşünüyorum. İlk hedefimizde 22,92, daha sonraki hedefimizde 27,55 seviyesi olacaktır. Onun akabinde gelecek seviye 29,94, ondan sonraki seviyemizde 34,12 olacaktır. Evet, seviyelerimizi verdik. Hissemizle gidişat gayet uygun görünüyor. E, indikatörümüzün bir tanesi yarım al sinyali vermiş. Özellikle daha da yukarıya doğru hissemizin gitmesini bekliyoruz. Hissemizin genel bilanço yapısı da iyi dedik. FK'sı da iyi dedik. Beklentimiz yüksek. Umarız beklentilerimizi uzun vadede karşılar hissemiz. Kısa vadede de iyi yerlere gelebileceğini düşünüyoruz. Evet, söyleyeceklerimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Beğen linkine tıklarsanız seviniriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.